Bütün gün kısır partilerinde geziyor. Bir de ben ona otobüste yer mi vereceğim? Bütün gün çalıştım. Aman hamileymiş yer verecekmişim. Bana ne canım, çocuk benden mi diye çekilen TikTok videolarını ergenlikle, gençlikle eşleştiremeyiz. Bu ergenlik değildir, bu gençlik değildir. Bu olsa olsa terbiyesizliktir. Çünkü otobüste, dolmuşta, metroda, metrobüste büyüklerimize yer vermek bizim örf adetlerimizde, gelenek göreneklerimizde vardır. Yorucu bir gün geçirmiş olabilirsiniz, belki hasta olabilirsiniz. Tamam, o zaman kimseye yer vermek zorunda değilsiniz. Ama çok yaşlı, özel gereksinimli, hamile birisi otobüsün kapısından girdiğinde ben kafamı cama dayayıp uyuyor numarası yapıyorsam ya da kitap okurmuş gibi yapıyorsam, mış gibilerin arkasına sığınıyorsam o zaman elimi vicdanıma koymam gerekir. O otobüsün kapısından giren yaşlı kişi benim annem babam olabilirdi. Bizi hayatta tutacak olan da, ayakta tutacak olan da bizim manevi değerlerimiz. Lütfen manevi değerlerimize saygı çıkalım. Hoyrat düşüncelerin esiri olmayalım.